Evet, bir T Y T sorusu. Alüminyum on üç atomunun kimyasal tepkimelerde kararlı iyonunun karbonat, fosfat, klorat iyonları ile oluşturacağı bileşiklerin bir molünde toplam atom sayılarını büyükten küçüğe sıralayınız. Burada öğreticisi olsun diye ben kendim verdim. Bazen yalnızca karbonat diyor. Orada öğrencinin bilmesi gerekli. Şimdi alüminyum on üçü açacak olursam eğer, ister eski müfredatta iki sekiz üç diye açarsın. Buraya artı üç bulursun. İster yeni müfredatta alüminyum on üçü bir S iki ile iki P üzeri altı, üç S iki, üç P bir dersin. Yine buradan değerlik elektron sayısını üç bulursun. O zaman alüminyum on üç her türlü artı üç demektir. Geldim birinci ile, yani karbonatla bakacağım. Karbonat ise eksi iki. Çaprazladım bunu. Dolayısıyla alüminyumun altında iki, karbonattan üç tane var. Şimdi atom sayılarına bakacağım. Burada iki mol var. Burada üç, bir daha dört. üç ile çarptım on iki. Toplam on dört mol atom var birincide. İkinciye bakıyorum şimdi. Yine alüminyum artı üç fosfat. Burası da eksi üç. Eğer değerlikler birbirine eşitse onlar birbirini götürür. Dolayısıyla burada alüminyum P O dört yalnız kalır. Alüminyum fosfat. bir. Bir tane fosfor var. dört tane de oksijen var. Topladım, bunlar altı yaptım. Üçüncüye baktım. Alüminyum artı üç ile klorat eksi bir. üç yalnızca buraya bir görünmez. Alüminyumun altında bir var. Kloratı yazıp buraya üç yazdım. Şimdi alüminyumdan bir tane artı üç, bir daha dört, üç ile çarptım on iki. Topladım, burası on üç yaptı. O zaman en çok atom numarası, pardon, atom sayısı olan on dört, yani bir. Sonra üç, sonra da ikidir. Başarılar.